Bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Hesabım çalınmıştı. Geri aldım hesabı. Neyse, biz videomuza geçelim. 2 dakikalığına durduruyorum. Karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bir kişiyi baydım. İkincisine gidiyorum. İşaret fişeğimizi alalım. Bu adamlarla çatışırken videonun kaydını açmayı unutmuşum. Ama kusura bakmayın arkadaşlar. Ses aldım sanki. Şöyle lootumu yaptım. Ses var. Öldüm. Sıkıntı değil. Ölmem sıkıntı değil. Şöyle bitirsin beni ilk öncelikle. Yeniden doğarım. Gider öldürürüm. Yeniden doğma süresini bekleyelim. İnelim tekrardan. Şöyle. Gel. Ama gel. Ama o adam oradan gelecek. Bak geliyor bile. Ama gel sen de. Cık, o adam gelmez.
Adamlar ileri tarafta. Kendilerini belli ettiler. Bu adamlara buradan vuramam. Kitimiz var. Yavaş yavaş oynayacağız artık, ne yapacağız? Şöyle tepeden arkalamayı düşünüyorum. Gördü beni, gördü. Bakın. Alana yürü. Tamam. Hayır ama olamaz ya. Bu adam nereden geldi ki ya? Neyse bu son şansımız. İneceğim o tepeye. Öldür onu. Bot onu öldür. Bot canı az. Bot da öldü. Hadi bot. Bot öldü. O adam inşallah orada bekler ben gelene kadar. 9, 8. Gitme. Gitme be. Aha gitti. Ben o adam bulurum. Arkalayacağım. Hadi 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 hadi. Beni alan dışına atma. Oha uçaklara bak çarpıştı.
Gene mi ya? Hep alan dışı gelen adamlar zaten bana rastlıyor. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Güle güle.